Bunu nasıl yaptın Şinasi?
Bunu yaptığıma nasıl inanırsın?
Şinasi! Şinasi! Macit nerede?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Macit.
Hayır. Hayır.
Parayı buldum. Macit'i kurtaracağım.
Çok şükür. Çok şükür. Pelin, kızım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Pelin.
Siz eve gidin, burada daha fazla beklemeyin. Ben gece Macit'i kendi ellerimle size getireceğim.
Pelin, teşekkür ederim. Bizim için çok şey yaptın.
Macit için.
İnci, geçti canım. Merak etme. Bak, Macit kurtulacak.
Nasıl be? Nasıl, nasıl Kerim? Nasıl kurtulacak? Oğlumun başına senin yüzünden gelmeyen kalmadı. Bak, gördün mü? Macit'i yine Pelin'e borçlu düşürdük. Gördün mü?
Bunları tartışmanın sırası değil İnci.
Haklısın. Macit, Macit yarın kurtulduğunda bunların hepsini sana kendi söyleyecek.
Şinasi, oğlumu hapse atacaklar.
Ağzını hayra aç Zehra. Daha ortada bir şey yok.
Ben karakola gideceğim.
Otur, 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 otur.
Şinasi Macit'i kaçırıp ne yapsın?
Anne ne olur bak şu haline bir bak. Orada yığılıp kalacaksın, Faiz amca bir de seninle uğraşacak.
Doğru söylüyor. Şu kapıdan dışarı çıkamazsın. Abime söz verdim, sıkı sıkı tembih etti. Hem senin gidecek halin mi var? Otur oturduğun yerde.
Oğlum. Oğlum anası gibi bahtsız oğlum.
Merak etme. Abim alır gelir Şinasi'yi. Nezahat. Aslı'ya söylemediniz değil mi yavrum?
Yok, hiçbir şey söylemedik, haberi yok.
Aman aman aman.
Anne. Ay Gülten abla.
Zehra!
Anne.
Zehra!
Anne.
Git bir su getir Nezahat. Zehra! Ay kendini helak ettin arkadaşım. Nezahat çabuk ol kızım. Şş, Zehra! Yapma, yapma arkadaşım yapma.